Saymayı öğren.
Evet çocuklar, bugün saymayı öğreneceğiz. Tahtada kaç tane kayısı vardır?
Sana inanıyorum.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10. Çıkartma toplayın.
Masada kaç tane ahtapot vardır? Düşünelim biraz.
Yapabilirsin. 1, 1, 1. Bravo.
Masada kaç tane uçurtma vardır?
Sana inanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8.
Masada kaç tane kilit vardır çocuklar? Hadi bakalım.
Yapabilirsin.
Bence de yapabilirsiniz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9.
Aferin size. Oo, robot çıktı.
Masada kaç tane kum saati vardır? Hadi bakalım, zaman akıyor çocuklar.
Sana inanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10.
Evet çocuklar, tahtada kaç tane minibüs vardır?
Yapabilirsin. 1,
Ve 2.
2, 2, 2.
Evet çocuklar, bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki dersimize lütfen videoları takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.